Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, deve tellal iken, pire berber iken, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, keçi yavrusuna gıdik, kaynamış bulgura hedik, Ağustos böceğine tomuz, oyun bozana cığız, havuca pirçekli, hamileye yerikli, merdivene ayakçak, cimriye pakıl, ev tavanına arıstak, uzağa ırak, kaplumbağaya tosbağa, salyangoza hozelek, koşmaya çapma, tencereye kuşkana diyen bu şehrin insanları ne yaparsanız yapın, köprü, yaprak ve toprak diyemez, bunların yerine körpü, yarpak ve torpak derlermiş. Bu şehrin eli öpülesi anaları çocuklarını hastalığı ne olursa olsun tereyağıyla bekmezi kızdır iç, bir şeyin kalmaz düsturuyla tedavi eder, yüzün güle çağam, yüzün ağ ola, ömrün uzun ola, kadam bağa gele diyerek işlerine uğurlarlarmış. Bu şehrin çocukları hastalıklı beyinlerin ürettiği, uzun süre izlendiğinde insan psikolojisini bozduğu kesinleşen televizyon dizileri yerine çocuk hayal dünyasını geliştiren masallar dinleyerek kesmece, bastık, kara üzüm, besni üzümüyle karıştırılmış leblebi, ceviz, tut kurusu, elma kakı, armut kakı gibi tamamen organik çerezleri yiyerek, ıhlamurlar, şerbetler içerek gerek bedensel gerekse ruhen sağlıklı bireyler olarak yetişirlermiş. Bu şehirde sağlam kafa sağlam vücutta bulunur diyen tertemiz vatansever gençler yetişir ve bu gençleri yetiştiren, birbirini seven ve saygı gösteren edep timsali adam gibi ebeveynler varmış. Bu ebeveynler edep yahu düsturuyla yetiştikleri için çağlarına da edepli olmanın her şeyden önemli olduğunu önce edep diyerek vurgularlarmış. Her şey olmak kolay da adam olmak zordur ilkesinden hareket ederek adam gibi adamlar yetiştirmişler. Bunun sonucunda birçok bilim adamı ve de iki cumhurbaşkanı çıkaran mert ve iyi insanların çoğunlukta olduğu bir şehir olmanın gururunu yaşamışlar.
Çağlıklarını mahallelerde sülü değnek, hollik, kombek, gakkılama, uzun eşek oynayarak, develeme çevirerek, bilya yuvarlayarak, altıda half time on ikide biten maçlar yaparak, yağ satarak, bal satarak ama arkadaşlarını satmayı düşünmeden çocukluklarını doya doya yaşayan mutlu ve sağlıklı çocukların yetiştiği, gayalıkta, kernekte çimen, donlarını ağaç dallarında kurutan, ağaç altlarında hep birlikte hayfene yapıp ekmeğini bölüşen, kaşığı ve soğanı cebine koyup düğün düğün gezip, Aşçı Veysel Usta'nın mis gibi balcan yemeğini tereyağlı pirinç pilavına katık yapan, boş zamanlarında Yeni Melek Sineması'nın on otuz matinesine girip akşam eve zar zor yetişen, Malatya Radyosu'ndan istekler isteyip acaba isteğimi çalacaklar mı diye radyo başında merakla bekleyen, mahalleden bir büyüğünü gördüğü zaman ağzındaki sigarasını ellerini yakma pahasına saklayan, Saltoğlu, Tahtalı, Belediye, Hacı Hüseyin, Yıldız hamamlarının kazan kapısında ter atıp dinlenirken patates öfelemesi ve zehir gibi acı çiğ köfteleri yiyip üstüne de bol asitli otuz iki dişe keman çaldıran buz gibi demir gazozunu bir dikişte bitiren, hamamda sıraya dizilen hizmetlilere bol bol bahşiş bırakan beg gönüllü insanların yaşadığı ve bu gençleri yetiştiren, birbirini seven ve saygı gösteren edep timsali adam gibi adam büyüklerin olduğu bir şehir varmış. Bu şehrin adı Malatya'ymış. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Selam olsun bu masalın kahramanlarına, selam olsun Malatya'mın güzel insanlarına.